Emre, Henry, Fernando ve Feghouli yarınki maçın kadrosunda yoklar. Serdar da yok. Ee, sakatlıkları devam edip dönenler Eren, Selçuk ve Donk. Ama ee, takıma sakatlar ordusu diyebiliriz açıkçası. Ama sakatlar ordu dediğimiz, ordusu dediğimiz bir gruba hala ordu diyorsak, başında da bir kumandan varsa efendim, ee, geriye ne kalıyor? Cephane. E, elli binde yarın cephanemiz varsa o zaman çok da fazla bunun üzerinde durmamak lazım. Demek ki hala savaşabilir diye düşünmek gerekiyor. elli binden kastım taraftarımız tabii. Dolayısıyla ee,